Bak Lemaların dört yüz kırk yedinci sayfası sonu. Filise'den de sonra. Ercüze'den alınmış. İmam Ali Hazretleri'nin kitabından alınmış. Hazreti İmam Ali radıyallahu Bismillahirrahmanirrahim e, e, radıyallahu anhu Kaside-i Ercüzesinde ahrufu hucmin sutre testira deyip bu zamanda tamim edilen ecnebi harflerine Latince yazısına bakıp bu cümledeki harflerin cifri ve ebcedi rakamlarının bu zamana parmak basmasıyla basmalarıyla vaki ortaya çıkmış olan cereyan-ı küfriyeye cereyan-ı küfriyeye süfyaniyet cereyanına işaret ettiği gibi ahrufu hucmin ile ecnebi harfleri ortaya çıkınca Latinceler hem ercuze, ercuzeyi teyit ve takviye eden Kaside-i Celcelutiyesinde iki kitabında da sarahata yakın Tukadu siracun nur sırren beyan eten tukadu yandır, mecaz ama bu yandır, yani alev alev yandır değil, ışıklandır, ihya et, geliştir. Siracun nuri sırren beyan eten Risale-i Nur'u gizli yollarla olan faaliyetleriyle geliştir. İmam Ali Hazretleri diyor. Yani inkişaf ettir. Yay, yayılmasına yol aç. Tukadu siracun nur surci sırren tenevveret. Gene gizlice nurlandırsın bu kitaplar. Yani bu gizlice nurlandırmanın çok kıymeti var. Ondan çekilen filmler, o yolda çalışanların mücahitlik filmleri kainata değer değerdedir. Biz bilmiyoruz başka. Allah öylesine murad etmeseydi bu zatları, başta üstad ve onun yakın hakiki halis talebelerini bu filmleri çekmek cihetinde çekilmez dertlere sürmezdi. Biz keyfi esas alıyoruz. Hayır, yanlış. Bu bizim dünyevi me- meylimiz, arzumuz. Fıkrasıyla o cereyanın, Süfyaniyet cereyanının karşısında Kolkola beraber değil.
Hiçbir şey demediniz, Kolkola beraber olalım dendiği zaman. Nedir bu sözler? Risale-i Nur'a zıttır diyememişsiniz. Deseydiniz ben de duyardım. Değil mi öyle? Diyememişsiniz. Ne diyordunuz? Ne, ne deniyordu? Ergat diyoruz biz ama bir enterge bir şeyler diyoruz. Cavurca. Ergat mıydı?
Elazığ.
Bu hayır, bu cavurca, bu ergat sizin lisandadır. Bu enter, enterge mi? Ne diyorlar? Yani kafir mümin beraber olması.
Entegre. Entegre.
He? Ha işte biz ona ergat diyoruz şimdi burada. Görüyor musunuz bunları, bunları söyleyen kimdir? Kim söylettiriyor? Niye söylüyor? Bunların hiçbirisini bilmiyorsunuz. Daha vallahi böyle nurculuğun kafasını, nurcular dünyası, nurculuk hakikat dairesi saymaz. Varlığının varlık de, saymaz yani. Yani bir, iki, üç, beş sayıya girse böyle düşünce dünyasının varlığını saymaz. Ne demek ya? Dehşetli bir hücum var ortalıkta. Bana hücum edildi. Niye? Ergat demedim de ondan. Kafir mümin beraberliğini demedim de ondan. Ama anlamadınız ki bunları. Onun için biraz kafanızı çalıştıracaksınız. Siz bilirsiniz yani. Benim için mevzu bahis değil. Ben hücumlar olunca hoşuma gidiyor. O cereyanın karşısında Süfyan'la Mehdiyet kafa kafayadır. Kolkola değil. Ve bu meselede ortaya çıkıp da olmaz böyle demediğiniz zaman susmadır. Susmak da mesuliyet getirir bu gibi meselelerde. Susamazsınız. İslamiyet'i korumakta oturduğunuz iskemlede de dahi iki kelam etmezseniz Kütüb-ü Sitte'de Sahih Müslim şey yapıyor, kayıt altına alıyor. Susan ortak olur. Peki sustu, herkes sustu. Bu şer cereyanı ilerlemez mi? Karşında kimse yok. Karşı, cereyanın karşısında vücudu, varlığı ziyasıyla anlaşılan, ispat kuvveti ile olan manevi ziyasıyla anlaşılan ve zulmetin, küfür karanlıklarının diyeceğiz burada. Hep mecaz burası. Olduğu gibi mecaz İmam Ali radıyallahu anh. Çünkü e, geleceğe ait haber verdiği için açık anlatılmaz. Mecaz olmak mecburiyeti, müteşabih olmak mecburiyeti vardır. İm, imtihanı bozar. Fıkrasıyla anlaşılan zulmetin pek şiddetli ve sisli, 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 dumanlı, duhanlı ne? Süfyaniyet cereyanının vasfı, sisli, Yakıcı alev, şey, manevi ateş dehşetine karşı sönmeyen ve gittikçe zulmeti yararak dünyayı ziyalandırmaya çalışan. Bak iki taraf şimdi. Biri kapkaranlık sıslı, birisi de apaydın bir yol. Karşı karşıya iki, iki cephe emsali olmamış, dünyada emsali olmamış, olmamış bir e, cihat veriyorlar. Şu anda bizim cihadımızın e, dehşetinden çıkan alevler, görünmeyen alevler semayı kapladı. Ne o ikinci, birinci cihan harplerinin dumanları bir şey ifade etmez. Çünkü onlar ölenler şehit olup cennete gitmişler. Burada değil, burada ölenler, o, o tarafa mağlup olanlar ebedi cehenneme gidiyorlar. Ziyalandırmaya çalışan Risale-i Nur'a ve müellifine hususi iltifatını. Durma, ilerle, akbil, karşıla, vur. Niye? Savaş hoşuna gidiyor, bir filmler çekiliyor ya. İmam Ali Hazretleri o kahraman İslam bin dört yüz sene evvelden beri niye bu kadar ciddi alakadar Resulullah'ın, Ali Beyti'nin, İslam dünyasının ana merkezinin başı. Bunları ders yaptım. Ali Beyt derslerini yaptım. E bakın ne olur diyeceksin. Ya ne olursa olsun ben ona karışmam. İnsan anlar anlamaz. Benim meselem değil o. Fiile çıktı o kadar. Dillere geçti o kadar. Bir kişinin hakikatini anlasa yeterli, fazla bile. Hususi iltifatını akıd kevkebi. O kevkeb yıldız, mecaz. Risale-i Nur, kevkeb. Akıd yandır. Bil ismi nuren. Senin nur isminin tecellisiyle parlat. Ve behçeten meded dehri vel eyyam. Kıyamete kadar. Ya nuren celcelet. Deyip ahir zamana kadar Risale-i Nur'un bedi bir surette harika, mucizevi bir manada, icaz-ı manevi tarzıyla ışık vermesini ve yanmasını dua ve niyaz eden, Allah'tan yalvaran, niyaz eden ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en mühim bir şakirdi. Kim acaba? İmam Ali radıyallahu anh. Ve ulumunun, Kur'an'daki ilimlerin birinci naşiri, tebliğcisi olan Hazreti İmam Ali radıyallahu anhu, bidayet-i İslam'da Kur'an'ın aleyhine açılan çok kapılara karşı mübarek ismi azamı şefi tutup kahramanane ve merdane, çelikten en büyük bir dağ kuvvetinde ve cesametinde. Niye? Allah'a itimadı eş kabul etmez derecede. Merdane, hakaik-i şeriatı ve esasat İslamiyeti muhafazaya çalıştığı gibi İmam Ali'ye bağlıyız. Ne ile?
İple, iple olmaz efendim. Bu dediği sıfatlarına evet deyip iktidarımızca o yolda yürümekle bağlanılır. Yoksa yok. Öyle bedava değil bunlar. Gibi. Ahir zamanda o zaman ilk başta böyle olduğu gibi en sonda da Bedel İslam'ı gariben rivayeti vardır. Seyaudu. Aynı baştaki gibi sonunda da öyle bir aynı tarzda ortaya çıkan bir cereyan çıkacak nurculuk. Rivayet bu. Ahir zamanda bütün bütün Kur'an'a muhalefet eden, o zamandakinden daha dehşetli muhalefet. Rivayettir bunlar. Bütün bütün Kur'an'a muhalefet eden Süfyan ceryanı, Zendeka ceryanına karşı aynı ismi azamı şefi ve melce ve tahsungah ittihaz edip, cerhedilmez, karşısına çıkılmaz, çürütülemez, Kur'an'ın icazından gelen ve hatem-i mucizeyi gösteren, mucizenin mührünü gösteren, mecaz bunlar, Risale-i Nur'un sönmez nuruyla, Risale-i Nur sönmez, susmaz lisanı ile, biz susarız başka, biz, biz nurcular susarız rahatımız için. Şecaatkârane. Şimdi neyi anlatıyor? İmam Ali Hazretleri'nin son halkasını anlatıyor ahir zamanda. Mukabele ve mukavemet edip yerin yüzünü yakıp çok çiçekleri kurutan, çok çocukları cehennemlik eden, geliştirmeyen, manen yiyip bitiren zendeka narını, manevi ateşini, fitnesini, fitne de ateş demektir aslında Arapçada. İsmi Azam'ın kibriyalı, azametli nuruyla ve İsmi Rahman ve Rahim'in şefkatli ve refetli tecellisinden nebean eden, akan ab-ı hayat ile söndüren, ne? Zendekanın narını, fitnesini, yani mücadele ettikleri yerlerde öteki taraf sönüyor. Ve yanan yerlerde, bu süfyaniyet ceryanının tesir ettiği yerlerde, yanan yerlerde kuruyan, neyi kuruyor? Ne, ne kuruyan ne? Nehir ve bağ çiçeklerine resmiyette açılan, din lehinde, din öğretiyoruz diye açılan ne kadar resmiyette, kanun dairesinde açılan neler varsa. Niye? Kanun dairesi demek, kanunlar deccaliyetin azgın pençesidir. Pençe, pençe, hop. Ne var ya şey, kuşlar var ya öyle, bıldırcını yakalar, bağırtırır ve yer. Yanan yerlerde, süfyaniyetin tesir ettiği yerlerde kuruyan, ne, ne kuruyormuş? Nehir ve bağ çiçeklerine mukabil, dağlarda Zendekanın hücumu karşısında sırren tenevveret dendiği gibi İmam Hazretleri'nin Gizli neşredilecektir. Onun şeyi bu. Canlı filmlerinin harikalığı burada. Yanan yerlerde kuruyan nehir ve bağ çiçeklerine mukabil dağlarda ve kırlarda sema yağmuru ile ilham dünyasından gelen kesbi değil vehbi ilimlerle sema yağmuru ve rahmetiyle hararete mütehammil <coughs> tecavüzlere karşı dayanıklı, geri kaçmaz, kaşları çatık, aşılması mümkün olmayan yani çelikten dağlar gibi şeyler, engeller, nur, nurun şeyi, şeye karşı, dinsizlere karşı olan, baş eğmez, merdane olan yolunu anlatıyor. Mütehammil, dayanıklı ve şiddeti burudete dayanıklı çiçekleri yetiştiren gençleri hakiki nurcu olunca böyle yapan. Şimdi onu aramıyorum ben öyle şeyleri. Olmayanı niye arayayım ki? Nerede? Demiş o eski tavuklar ve yumurtaları. O devre geçti. Çiçekleri yetiştiren semavi yağmurlarla Risale-i Nur'u, Risale-i Nur'u tarif ettim bu bakımdan. Ama çok mecaz. Görmesi kimin? İmam Ali Hazretleri'nin Risale-i Nur'u görmesi. İmam Ali Hazretleri şimdi mesela Nurculuk faaliyetiyle yani dört göz takip ediyor. Ve şefkatkârane ve tesellidarane ve kerametkârane bakması. Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'un makam-ı velayetinin iktiza ettiğini hakkal yakın gösterir. Bunu hiç gördün mü sen dünya şeyinde, hayatında? Bu dinledin de benim gibi dinledin. Ha dinledin, ha dinlemedin. Evet. El Fatiha. Bak Lemaların dört yüz kırk yedinci sayfası sonu. Filise'den de sonra.